Benim yerim orası.
Yade kızımızın arkadaşları buradalar. Gelin bakalım siz de kızlar. Gelin bakayım Yade'nin arkadaşları. Bu öğrencilerimiz de okulumuzda Yade ile birlikte zaman geçiriyor. Gelin.
Yani maddi manevi bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hayat çok kısa. Bugün varız yarın yok. Ama yani Yade'nin adı inşallah burada hep yaşayacak.
Herkesin huzurunda. Konserimizi ilk düzenlediğimizde, Yade Hilal Özcan adına bir konser düzenlediğimizde sevgili sanatçı arkadaşım Bora Gencer ve Tayfun bize çok destek oldu. Teşekkür etmek istiyorum.
Yade kızımız artık sonsuza kadar bu sınıfta yaşayacak. Müziğe olan tutkusunu arkadaşlar anlatmıştı. Onun gibi müziğe tutkusu olan öğrencileri burada yetiştireceğiz.